Öncelikle herkese merhaba, videoya geçmeden önce bu tarz haberlerden en hızlı şekilde haberdar olmak için abone olabilirsiniz.
Futbol yorumculuğunun duayen ismi Acun Ilıcalı'nın kanalında, Acun Ilıcalı bu yıl tv8.5 kanalını, futbol ağırlıklı bir yapı içinde değerlendirecek. Rıdvan Dilmen, Sergen Yalçın, Fırat Aydınus ve Murat Kosova gibi isimleri kadrosuna dahil etti. Ünlü televizyoncunun adı son olarak hem yazılı basının hem de ekranın duayen ismi Şansal Büyüka ile geçiyor. TV eleştirmeni Sina Koloğlu kulağına gelen haberlere göre, Acun Ilıcalı tarafından Şansal Büyüka'ya, Cuma ve Cumartesi, maraton, benzeri bir program teklifi yapıldığını belirtti. Sina Koloğlu yazısında, Şansal Büyüka'nın artık böyle bir program yapmak istemediğini belirtmesi durumunda ise haftada bir tek kişilik bir haftalık değerlendirme programı yapabileceği yönünde görüş bildirdiği bilgisine ulaştığını söyledi. Öte yandan Koloğlu yazısında, şu an kesin bir durum olmadığına ancak karşılıklı görüşmelerin yapıldığına dikkat çekti. Sina Koloğlu, TV8. 5'te Acun'un sahibi olduğu Hull City maçlarının da yayınlanması sürpriz olmaz ifadesini kullanarak, bu benim görüşüm, bir ön sezi de, Mehmet Demirkol, ekranın güvenilir yüzü olarak her daim öne çıkan bir isim, edindiğim izlenim şu sıra Sokrates, T yazan Demirkol'u Acun'un kanalında görmek istediği isimlerden biri, ekipte yer alırsa, sürpriz olmayacak, açıklamasını yaptı. Özel içerikler YouTube kanalımızda.